Bilim insanlarının araştırmasına göre açlığın çaresini çöpe atıyoruz. Araştırmaya bakılacak olursa ürettiğimizin yarısı israf ediliyor.
Bir yılda üretilen yaklaşık dört milyar ton gıda maddesinin neredeyse iki milyar tonu israf ediliyor. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Avrupa ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nde satın alınan yiyeceklerin yarısı çöpe gidiyor. Örneğin İngiltere'de yetiştirilen sebzelerin yüzde otuzu sırf görünümü beğenilmediği için toplanmadan toprak oluyor. Yapılan hesaplara göre yılda beş yüz elli milyar metreküp su hiç yenmeyen tarım ürünleri için boşa harcanıyor. Türkiye'de sofraların vazgeçilmezi olan ekmekte ise israf dikkat çekici boyutlarda. Her gün üretilen seksen iki milyon ekmeğin beş milyon tanesi yenmeden atılıyor. İsraf edilen ekmeklere harcanan para üç buçuk milyon lirayı buluyor. Küresel ısınma sonucunda daha da değerlenen su kaynakları da boşa akıyor. Türkiye'de israf edilen suyun maddi karşılığı neredeyse üç milyar Türk lirasını buluyor.